Burada bazen güzel loot olur.
Hmm. Olur.
Bakalım o, o günlerden biri mi?
Bakalım. Bir var mı?
Tam, tam şunlara gel.
Hmm.
Uh. Sola inen var.
Vay, burası güzel olabiliyor, evet.
Aa, kimse gelmedi lan.
Aynen, hayret.
Hop, bir kar doksan sekiz güzel. Adamlar direkt çatışmaya başladı.
Hop, kar doksan sekiz. Güzel. Abi çanta yok ya. Şu oyuna ilk başta düşünce direkt çanta hmm, olsa bir levelle gelsek mesela iyi olur. Yani o yüzden sıkıntıdayım. sekiz x var, istiyor musun? Kar doksan.
sekiz x mi?
Tabii kar doksan sekize iyi gider.
Olur mu hocam?
Aldım senin için. Ama nasıl pam pam, ama nasıl pinko, ama nasıl pinko. M dört yüz on altı alalım hadi, M dört yüz on altı alalım. Bugün M dört yüz oynayacağız arkadaşlar. Dikey tutamak var.
Smoke almayı unutma.
Aynen hocam, smoke alıyorum.
üç smoke bulunsun mesela, iyidir yani.
Doğrudur.
Hop sekiz x.
Hadi ya, atıyorum bendekini.
At. Alanda olmamız da ayrı bir güzel.
Vay aynen. Öyle bir şey varsa müthiş. Ne kadar çok kar var lan burada.
Dolu.
M yirmi dört de var. İstersen M yirmi dört ile değiştir o karı, gel.
Çok ağrı kesici var ya.
İyi iyi olsun, ağrı kesici iyidir.
Yok lan şey daha iyi, enerji daha iyi.
Niye?
Daha az yer kaplıyor. Daha hızlı içiliyor.
altı tane kite gerek yok. beş tane olsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Silah uzantıları yok ya.
Ben vallahi bana çıkıyor. Ben aldım. Hmm, bandaj alayım biraz. Alamadım. Almışım. Çantada yer bitti lan. Ne ara bitti anasını satayım.
Bize niye hala kimse gelmedi ya? Ha Fatih?
Üstad. Yani
Diğer şehirden gelirlerdi. Gel, bekliyordum gelmelerini ama gelen yok.
gelirler gelirler. Dört tane ilaç yeterli mi ya? Bir tane daha alayım hadi.
Ağrı kesici mi?
Ha.
Yetmez oğlum.
Dört tane ağrı kesici. Nasıl yetmez lan?
Enerji olsa daha iyi.
İki tane de enerjim var, yeter.
Yetmez. Ya bana yetmez. Namlu ucu freni falan bulamadım ya hala.
Abi nasıl yetmez? Benim şu an var ya hiçbir şeyim kalmadı ha. Yani şey yer kaplıyor ya herhalde. M yedi yüz altmış iki mermileri çok yer kaplıyor sanırım.
Ne yapacağım ben? beş elli altı beş elli altı ile M yedi yüz altmış iki aynı anda kullanmamak lazım ya. Ama
Kaç kitim var?
kaç kitim var? beş kitim var.
beş kit yeterli.
Ağrı kesici altı tane ya, o çok fazla. Bir tanesini düşüreyim dur. Ulan gene yetmiyor. Mavi alan bombasını alamıyorum. İki tane ağrı kesici bıraktım. Bir mavi alan bombası yetmiyor biliyor musun?
Yetmez. Sabit durma ha. Beynine çakarlar mermiyi.
Doğru diyorsun.
Lan bir namlu ucu freni bulamadım ya arkadaş. Deli olursun. Aha buldum. Demek ki istemek lazımmış.
Aynen hocam. İsteyeceğim.
Fatih gel gidelim. Alanın ortasına doğru. Erken davranalım.
Aynen.
Erken kalkan yol alır, geç kalkan döl alır.
Hadi gidelim o zaman. Çatışma mermim doksan. Ee, şeyde
yüz yirmi alman lazım çatışma mermisi. Diğerinden de yirmi tane.
Aa öyle mi? Diğerinden kırk, kırk var bende.
Ne kullanıyorsun? kırk S K S mi?
S K S.
O normal.
Ha.
Tamam. Ama S K S alıyorsan yani M dört almayacaksın işte. A C alacaksın o zaman. Kar alıyorsan mesela M dört al, anladın mı? Mermiler çünkü yirmi tane mermi kara yetiyor.
Aynen, mermiler çok yer kaplıyor.
Ama S K S için çok mermi alman lazım. Biri fişek attı.
Bakalım ne yapacağız. I'm a pam pam, I'm a people. Bu oyunda bir güncelleme <coughs> bir güncelleme gelse de şey yapsalar ya. Çantaya çok daha fazla şey alsak. O da çok önemli.
Buraya inmeyeceğim, vazgeçtim. O neydi lan?
Araba mı? Arabada mı?
Sanki dağda biri mi var ya?
Yo, gök gürledi. Mercedes Game lan bu çıkacak oraya.
Nasıl kaymıyor lan bu araba? Alan verdi ha.
Ay gürültüne, şimşeğine ya.
Çatışma çok ileride. Şeyde iki yüz kırk beş iki yüz otuz. Bak işaret atayım sana.
Ona sıkan nereden atıyor?
Bak şurada. Ha yok lan orada değilmiş.
Gel yeni alana gidelim hemen.
Aynen hemen gidelim. Yeni al- alan Pochinki'ye verdi lan. Bütün oyun Pochinki'de yani. Böyle Pochinki'nin dağına işaret attım. Oradan Pochinki'ye bakabiliriz. Önümüzde bir çatışma var. Pochinki'nin dağları. Oy Fadimem. Kontak mı kapattın?
Gel bir kaşınalım bakalım.
Haydi bakalım.
Fatih arabaya atla çabuk. Arabaya atla. Arabaya atla.
Ne oldu lan? Ödüm koptu. Evet. Ne oldu? Ulan ben de diyorum ne?
Bomba yağacak oğlum. Kaçıyorum.
Çok kaçtık lan yeter. Alanın dışına çıkacağız. Bu evlerde de çatışma var.
Bakalım ne var. Hiçbir şey yok.
Bak şırınga var burada.
Şırınga da yer kaplar bayağı. Bir tane ağrı kesici içeyim alayım şırıngayı. Gel lan.
Dışarı çıkma sakın ha. Oo. Oğlum bu camdan çıkılıyor muydu lan? Allah belanı vermesin. Altıma sıçtım.
Şırınga ne kadar çok yer kaplıyormuş biliyor musun?
Aha. Şuradan attı.
M yirmi dört var lan burada, yuh.
Adamı gördüm. yedi bir.
Nerede lan?
Şurada bak. İşaretledim.
Oo, çok uzak.
Çaktım ama. Gösterme öyle durma öyle durma. Baktığı an atar şimdi o adam.
Üst katı yok mu bunun?
Savaşı başlattım. Oğlum, bayağı iyi çakıyorum ya. Oğlum bir şey oldu mouse'a ya. Niye dışarı çıktın Fatih?
Dikkati senden çekmek için sen rahat sık diye.
Sen manyak mısın oğlum?
<laughs> Adam bana bakacaktı.
Oğlum niye dışarı çıktın?
Adam bana bakacaktı, sen sıkacaktın işte onun için. Anlamış ki. Bir tane araba geliyor sanki buraya.
Fatih vur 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 vur. Kay sağa kay sağa kay. Oğlum.
Bir bir.
Gel gel beni kaldır. Senin yüzünden adama sıkamadım ya. O adamların orada durması çok kötü oldu.
Şu dağlarda da biri var. Ne oluyor lan?
Bomba geldi, öldük.
Yok lan yok, ölmemişizdir.
Arabanın lastiğini patlattılar.
Oğlum dört bir yandan buraya sıkıyorlar.
Herkes ortak sıkıyor buraya. Ortak düşman olduk. İşaret attığım yerde biri var. Sıksam mı lan acaba?
Fatih kaldır beni.
Kaldırıyorum. Ortak düşmanız şu an. <laughs> Arabayı patlatacak ha.
Bir dakika. Hiç bandaj yapmayayım. Ne oldu? Ödeştik mi?
Adamı düşürdün.
Bilerek kit basmıyorum. Düşersem...
Aynen doğru yapıyorsun. Çat diye ölmezsin değil mi?
Yok lan, kaldırırsın.
Şurada adam var.
Nerede? İşaret et bakayım.
İşaret attım. Çatı. Görüyor musun?
Dur onu da vurayım.
Vur bakayım.
Durması lazım onun.
Bir tane bacağına vurdum herhalde.
Atma da.
Ah be. Arabaya sıkıyor lan adam hala.
Ya vuracağım onu şimdi yine ya. Bekle.
Oh. Neyse. Mermi harcamayayım ya. Mermi az zaten anasını satayım. Aa, şurada mermi var lan, dur alayım.
Dur düşeceğim ben şimdi. Kaldırırsın beni.
Okey. Oraya gitme. Oradan bu görüyorlar. Sıkarlar ha. Patladı mı araba? Patladı.
Tamam. Mutlu oldun mu lan sonunda?
Olmuştur.
Fatih yeme sakın ha.
Oraya da bakıyorum biraz. Alan geldi. Ne yapacağız?
Bekle. Arkadan koşarız. Alanı yine unuttum ben ya. Benim böyle bir sorunum var işte. Çok vuruyor mu?
Ya benim çantam var. Şu an vurmuyor.
Bende de var. Sorun yok.
Ama bu çantanın gücünü çabuk götürüyor. Aşama dört çünkü. Götürür yani canı.
Sorun yok. Gideceğiz.
Şeyle mi gitsek? Smoke'la mı?
Atalım.
Attım ben smoke'ları, gidiyorum. Lan nereden sıkıyor? Evden mi sıkıyor? Ha, ev sıkıyor. Yedi benden bir. Tamam, kaçıyor. Aa, bu arada çanta bitti, şey bitti. Aşama beş.
Koş koş.
Aşama beş fena vuruyor. Oy. Beni bitirdi galiba ya, sen git. Ben düştüm. Aşama beş acıtır. Hmm, bakıyorlar ama rush atmıyorlar sana. Aa, geldi. Smoke'un yakınında yavaş yavaş yürüyor. Gördün mü adamı? Sen onu daha vurmadın. Oğlum nasıl kalktın lan orada? Lan niye yemedi?
Fatih.
Ha.
Beynine çaktım.
Gördüm lan, gördüm.
Bak. Direkt beynine çaktım.
Bu oyun C S gibi ya. Gitmiyor mermi o adama. Yamuk yumuk gidiyor herhalde.